Da itilmiş.
Şimdi Tuğyan'ın ifadesi var biliyorsunuz. Bayağı ifadesi uzun bir ifade ve orada bayağı olayı aslında o geceyi detaylıca anlatıyor. Şimdi size hani bir sebeplerden konuşuyorduk ya. Benim bu ifade tutanağında çok uzun süre o gece anlattığı bir kişi var Tuğyan'ın. Kervan'dan bahsediyor. İfadenin yani o geceyi anlatmanın 3'te 2'si ifadesinde kervanla yapılan o gece kavga ama yarım saat bir saate kadar uzayan bu kavgada kervanın yanından kız sesleri duyuyor. Yani o gece hani nasıl normal bir gece miydi? Hayır, Tuğyan o gece çok sinirli. Çok. Acayip. Çünkü neden? Kervanın yanında kız sesleri duyuyor. Sürekli kervanla konuşuyor. Kavga ediyorlar. Sürekli iletişimdeler. Sonra onun bir yere gittiğini öğreniyor. Hatırlıyor musunuz? O gece bu olaya karar verirken, şimdi kervanla da ayrı ve kervan aslında bunun sebebini de Güllü Hanım olarak söylüyor. Annen olmasaydı biz birlikte olurduk.
Tabii.
Şimdi orada da Tuğyan kervanın yanında değil, partneri olarak dolaşamıyor. Çünkü amca da onu istemiyor ve onun kafasında artık bu ilişkinin olmama sebebi anne olarak düşünüyor. Ve bu iyice o gece sinirle, öfkeyle, kıskançlıkla ayyuka çıkıyor. Hatırlıyorsanız bunları konuşmuştuk. Yani kervana o gece kıskandı, sinirlendi mi diye. Biz bir konuşmuştuk. Bu ifadede bin. 3'te 1'i kervanla o gece yaptığı kavga. Sürekli kavgadan. Biz kavga ettik, görüntülü konuştuk. Öyle konuştuk, böyle konuştuk ifadeleri var. Ve Tuğyan aslında kendisi o gün, o gece oynadığını, annesinin geldiğini ve birçok şeyi de hatırlamıyorum olarak söylüyor. Bir arkadaşlar bir kısa Tuğyan'ın ifadesini, VTR'sini bir izleyelim, sonra konuşacağız.
Sultan Nur Ulu yaklaşık bir aydır bizim evde kalıyordu. Olay günü ben, Sultan ve Burçe abla ile birlikte görüştük. Akşam üzeri biz Sultan'la beraber Çınarcık'taki eve geri döndük. Eve gittiğimizde annem Güllü evdeydi. Odada oturup muhabbet ettikten sonra annem duşa girdi. Biz de Sultan'la yemek siparişi verip yemek yedik. Daha sonra beraber film izlemeye karar verdik. Annem kendisine meze hazırladı ve alkol aldı. O gün annem yaklaşık 3,5 şişe alkol içti. Film izlediğimiz sırada ben bir ara odama geçip eski nişanlım Kervan ile 20 dakika görüntülü konuştum. Ben salona geldiğimde Sultan ile annem film izlemeye devam ediyorlardı. Annem zaten ben içeriye telefonla konuşmaya gittiğim için filmin içine dedi. Daha sonra müzik açtık. Üçümüz beraber müzik eşliğinde eğlendik. Sonra Sultan'la ben odaya geçtik. Ben odada Kervan ve Çiğdem abla ile görüntülü konuştum. Kervan'la konuşurken aramızda yüzük muhabbeti geçti. Ben yüzüğü atacağım dedim. Benim hamile olma ihtimalim vardı. Ancak bunu annem bilmiyordu. Annem hamileliğimi öğrenirse Sultan'a Annem düştü derim ya da aldırırım dedim. Telefonda Malkata diye şarkı açtık. Biz Sultan'la beraber oynarken annem içeri geldi. Sultan'ın elinden tutup oynamaya
Şimdi buraya kadar dikkat ettiğiniz bir şey var mı? Gayet iyiydik falan ama hemen o kervana niye yüzüğü atacağım diyor biliyor musunuz? Kervanı arıyor ve yanında kız sesleri duyuyor.
Bir şöyle bir şey dikkatimi çekti.
Evet.
Biz olayın ilk gününden itibaren Tuğyan Hanım'ın o gün kimle görüştüğünü bilmeden, biz Tuğyan Hanım'ın ifadesi olmadan şunu söylemiştik. Bu olayı düzenleyen kişi, akıl veren kişi avukat Burçe.
Hı hı.
Ve olay günü Sultan'la gidip Burçe'yle görüştüklerini söylüyor.
Hı hı.
Çünkü bu raporlarda çıkacağı için bunu inkar edemediler, söylediler bir.
Hı hı.
Ve iki şişe alkol içtiğini söylemişlerdi. Biz de dedik ki biz bu alkolün oranı %11, %12 eşittir. Sizin bahsettiğiniz 3.53 promil 4 şişeye tekabül eder. Tekrar avukat onu düzelttirmiş. Tuğyan burada 3,5 şişe demiş. Ki yalanlar ortaya çıkmasın. Halbuki 2 şişe içti demişti.
Şimdi o günkü herkes diyor ya neden o gün? Şimdi neden o gün dediklerinde kervanla yüzüğü atacak noktaya geliyor. Çünkü kervan onu düğüne götüremiyor. Neden götüremiyor? Annen yüzünden. Çünkü annen olmasaydı, amcandan para istemeseydi biz evlenecektik. Benim yanımda sen gelecektin. Hatırlıyor musunuz bunu? İlk başta söylemiştim size. Kervana takın, çünkü o kendi kafasında ne kadar kervanla kendisi anlaşamazsa anlaşamasın, kendi kafasında inandığı şey, hatta arabaya bindiğinde bir canla konuştuğunda benim yuvamı yıkan annemdir diyordu. Kervanla yuvamı yıkan annem. Ve o gecede bu olay iyice ayyuka çıkıyor ve kavga ediyorlar. Şimdi sonra odaya gitme kısmını görelim. Devam edelim.
Malkata diye şarkı açtık. Biz Sultan'la beraber oynarken annem içeri geldi. Sultan'ın elinden tutup oynamaya çalıştı. Sultan bilmediğini söyledi. Biz kapıyla gardırobun arasında dans ediyorduk. Annemle biz birbirimizi mıncıklardık. Annem bırak beni lafını dediyse bunun için demiştir. Annem o sırada bize o dedi. Ama bunu kızdığı için söylemedi. Annem müziğin sesini açmamızı istedi. Sultan gardırobun önünde yüzüne bakıyordu. Yüzünde dikiş izi vardı. Ben de o sırada Sultan'ın yanında oynuyordum. Sonra ben yüksek bir şekilde güm diye ses duydum. Önümü camın olduğu tarafa doğru çevirdiğimde annemi
Diyor ki ilk duyduğu sesin güm sesi olduğunu duyuyor. Oysa bizim ilk duyduğumuz ses hadi görüşürüz ay diyor, kadın bağırıyor, bir daha çarpıyor, bir daha çarpıp düşme sesi gibi bir şey duyuyoruz. Oysa o ilk düşme sesini duydum olarak söylüyor. Bu arada şimdi bunu özellikle söyleyeceğim. Borderline özellikleri olduğunu söylemiştim. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Cezai ehliyetle ilgili bir durum yok. Cezayı tam neyse alır. Ama borderline'ların çok güzel duygulardan duyguya, farklı duygulara geçtiklerini, inanılmaz güzel yalan söylediklerini unutmayın. En usta yalancılar borderline'lardan çıkar. Çünkü kendilerini inandırırlar ve duygusal manipülasyona, yani karşı tarafı etkilemek için hem kendini kullanmayı hem de yalanları kullanmayı iyi bilirler.
Çok duyguları değişir. Nefret, sevgi. Çok sevdim, nefret ettim. Gider gelir. Bunu da özellikle ifadeyi dinlerken kimlik yapısını anlamanız açısından da söylüyorum. Şimdi bunu da getirdik bu arada. Bu da neden? Birazdan Sultan'ın ifadesine göre aslında bunu nasıl attılar bir canlandırma yapacağız. Bu cam da bizim için önemli. Tüm yayınlarımızı bu pencere camda nasıl olabilir diye yapmıştık.
Bizim meşhur maketimiz. <laughs> Buradan çözdük olayı zaten.
Bizim meşhur maketimiz. Vallahi öyle.
Vallahi buradan çözdük olayı.
Şimdi <laughs> devam edelim.
Göremeyince koş diye bağırarak aşağı indim. O sesten sonra ben annemi görmedim. Nasıl düştüğünü de bilmiyorum. Direkt aşağıya koştum. Koşarken Çiğdem ablanın kapısını çaldım. Aşağıya indikten sonra olayları hatırlamıyorum. Sultan'ın annemin camdan düşmesine ilişkin aleyhime verdiği ifadeleri kabul etmiyorum. Annem benden oldukça ağırdır. Benim onu kaldırma gibi bir şansım yoktur. Zaten olay sırasında benim sırtım anneme dönüktü. Sultan uyuşturucu madde kullanıyordu. Geçirdiği trafik kazasında sevgilisiyle beraber uyuşturucu madde kullandıklarını söylemiş. Bizim de annemin ölümünden sonra verdiğimiz testte uyuşturucu kullandığı ortaya çıkmış. Ona suç atacağımızı düşündüğü için avukatım Merve Uçanok'a siz benim başımı mı yakmaya çalışıyorsunuz demişti.
Şimdi bu uyuşturucu kısmı Sultan'ın itirafından sonra geliyor. Yani o maddeyle ilgili kısım Sultan'ın Sultan'a gelmesi, yani Sultan'la ilgili söylediği negatif şey, özellikle maddeyle ilgili kısmı söylemesindeki sebep Sultan'ın itiraf etmesinden sonra.
Hani pırlanta gibi çocuklar da bunlar şimdi birbirine içiyor dedi.
Evet, şimdi araba kazasında bir de şunu söylüyor. Araba kazası da hem sevgilisi hem kendisi madde kullandığı için olmuş.
Zaten adli tıp raporu var. Ben geçen hafta söyledim, o rapora ulaştım ben. Adli tıp raporu var. O gece yasaklı madde var kanlarında.
Şimdi
Evet ve iki tip madde bakın <coughs> bulunması yani hem yüksek şeyli neden ona nasıl diyelim onu çok da özendirici olmadan pahalı
pahalı
En pis olanı.
olan ve bulunma en kötüsü olan ve bulunması da kolay olmayan iki tip uyuşturucu maddesi bulunuyor, yani kullandıklarını söylüyor ifadesinde.
ve en kötüsü.
Bu arada pavyonda çalışmadık demişti. Dün ben onu da sosyal medyadan paylaştım. Pavyonda çalıştığı videoları da bulduk.
Hı hı.
Yani söylediğimiz hiçbir şey yalan değilmiş.
Bircan da onu söylemişti.
Yani şöyle mesela burada bugüne kadar Sultan'la ilgili olarak bir problem yoktu.
Hepsi doğru.
Sultan'ın, yani Sultan ifadesi niye savcılıkta itibar gördü biliyor musunuz? Sultan'ın yalan söylemeyi gerektirecek bir husumeti yoktu Tuğyan'la arasında.
Hı hı.
Gayet iyi anlaşıyordu. Dolayısıyla en iyi arkadaşının kendisiyle alakalı bu şekilde detay vererek suçlayıcı beyanda bulunmaları mahkeme ve savcılık nezdinde itibar gördü. Neden yalan söylesin ki?
Hı hı.
Bir şu türlü olabilir. Kendisini kurtarmaya yönelik kendisi atmıştır. Onun yüzünden Tuğyan'a suçu atmış olabilir ama Sultan'ın annesini yani Güllü Hanım'ı öldürecek arada bir husumet yok. Eğer bir cinayet işlenecekse onu işleyecek zaten Tuğyan'dır. Bu nedenle bu ifadede tutarlılık ve istikrarlılık görüldüğü için Tuğyan için en büyük delil kabul edildi.
Peki ben şunu nereden bileceğim? Soruyorum, hepinize soruyorum. Sultan'la Tuğyan'ın camdan birlikte atmadıklarını nereden bileceğim?
Sultan'da büyük bir ihtimal bence kamera kaydı vardır. Kayıt almıştır. Çünkü bunlar kurnazlar.
Hı hı.
Birbirlerini sürekli bu öbürü öbürü hepsi birbirini kayıt alıyordu. Bu işin sonunda ne olacağını biliyorlardı çünkü.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal Sultan'da kayıt vardır ki bırakılmıştır.
Hı hı. Ben hiç içimden, yani kendi fikrimi söyleyeyim, ben Sultan'ın suçsuz olduğunu düşünmüyorum.
Değil ya. Orada bulunan susan herkes.
Yani ben neden düşünmüyorum? Bu kadar zaman saklamak bir, korkabilirsin. Bak biz bunu diğer olaylarda da yaşadık. Korkabilirsin. Ama burada sen bir insanın bir insana attığını görüyorsan ya bir demez misin? Ya ne yaptın sen annene? Sen ittin. Bir bunu demeden onunla birlikte koşuyorsun. Robot gibi, yani robot değilsin ki sen. Bir durursun, şoka girirsin, kaçmaya çalışırsın.
Ne yaptın Tuğyan dersin. En azından ne yaptın dersin.
Ne yapmaya diye çalıştın dersin. Orada bir sürü medya geldi, polis geldi, birine söylersin ya.
Ne yaptın Tuğyan, en azından bir o ses kaydı çıkar. Bence zaten Sultan da ortak.
Yani belki hani onu çekmiş olsa bile ben Sultan'ın dışarıda olmasından hiç razı değilim.
Bu arada evde kesinlikle 3. ya da 4. biri var. Çünkü TÜBİTAK raporu alındığında erkeklerden Engin Bey'den ve Tuğberk Bey'den ses analizi aldılar. Yani evde bir erkek sesi duyulmamış olsaydı erkeklerden ses analizi almazlardı.
Şimdi şu da var. Bu hani Sultan diyor ya ben başıma bakıyordum. E sen başına baktın da burada kadın ay uy diyor, sen hala ne kafana bakıyorsun kaç ay önceki yaraya? Bu olay ya görmeden ben Sultan'ın görmediğine de inanmıyorum. O kadar denk getireceksin ki bak şunu denk getirmek, ben bu kadar tesadüflere inanan biri değilim.
Sultan
Denk getirdiğiniz şeye bakın. Kadının cama öne gelmesini denk getireceğim. Kaldırma, ay demesi, dengesini kaybetmesi, sen o sırada kafana bakıyor olacaksın. Bu denk gelebilir mi bu kadar? Heh, söyle Çağrı Bey.
Şimdi Esra Hanım, ben şöyle bir şey düşünüyorum. Daha önce siz de bunu belirtmiştiniz zaten. Bir defa aynı 3 metrekarelik bir odada görmemesi imkansız bir şey. Ama şöyle bir şey de var. Bence o böcek var olayında Tuğyan hamle yapmadan önce Sultan bir hamle yapıyor. Annem alsın diyor orada, bekletiyor. Yani sen yaklaşma diyor. Annem alsın deyince hamleyi yapıyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Sabahki konuşmalarında Burçe Avukat'ın Olayın içinde tamamen olduğuna biz kesin eminiz. Çünkü Burçe Avukat buranın akıl hocası.
Hı hı. Evet. Evet.
Sistemin gelişmesini sağlayan ve teoriyi belirten o zaten.
Evet. Peki şimdi bunu nasıl yaptığımızı birazdan ifadeleri okuyacağız Sultan'ın ama bir şey söyleyeceksiniz hocam.
Ya şöyle, Sultan'ın ifadesine, kendisiyle alakalı olan ifadesine bence çok itibar edilmemeli. Sultan'ı bu işin dışında tutmak bence hukuk mantığıyla da çok örtüşmez. Yani hayatın olağan akışını, eşyanın olağan tabiatını bir tarafa bırakın, hukuk mantığıyla da örtüşmez. Çünkü eğer Sultan o gün o cinayet gerçekten Tuğyan tarafından işlenmiş olsa ve bunu da bilse aynı böyle davranır. Nasıl davranır biliyor musunuz?
Hı hı.
Düştükten sonra bir tepki vermez, sanki normal bir düşüş gibi koşar. Ama gerçekten Tuğyan'ın atacağını bilmese nasıl bir tepki verir?
Hı hı.
Ne yaptın?
Tabii.
Gibi. Bakın ses kaydına yansıyan şey sanki o anı yaşayacağını biliyormuş ve o tiyatroyu oynayacakmış gibi bir ses.
Şimdi tabii. Yani Sultan'ın işte hep onu söylemişim, psikolojik olarak kaygılı bir insan ama hiç tepki vermiyor. Bu kadar kaygılı bir insan annesine atan bir kıza nasıl tepki verip ya ne yaptın sen? Bir ne yaptın sesi duymadım ben.
İşte bu yok.
Bir kez biri sizin yazınızda annesini atıyor. Susup aşağı mı koşarsın? Ne yaptın sen demez misiniz?
Bence kesinlikle o gün gittiler.
Hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor.
Avukat Burçe ile toplantıyı yaptılar. Akşam da geldi öldürdüler. Bu kadar basit. Avukat Burçe de kesinlikle sorgulanmalı. Çünkü biz burada Burçe Burçe dediğimiz için o ifadede Burçe'yi verdi. Çünkü mobeselerden vesaire o gün kimle görüştüğü çıkacak diye Burçe'nin adını geçirdiler.
Hı hı.
Demek ki Burçe bir hayal değilmiş. O gün gitmişler, bakın yine görüşmüşler.
Hı hı. Evet, şimdi onlara o kısma geleceğim ama şimdi bir kısmını o zaman siz şimdi söylerken bir ifadeyi verelim. Daha söylemedik. Bir dikkatli dinleyin lütfen izleyicilerimiz.
Eve döndük. Güllü anne bize yemek söyledi. Televizyon açtık, film izledik.
Şimdi izleyicilerimize söyleyeceğim. Şimdi Sultan'ın ifadesini sizlere izleteceğim. Üçüncü kişiyle alakalı duyacaksınız. Sonra özellikle sizlerin yorumları çok önemli. İnanmak anlamında yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl size inandırıcı geldi mi? İkincisi gelen çelişkiler ne? Ne söylemek istiyorsunuz? Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'a yazın. Çünkü bakın günlerdir sizle hep birlikte çalışıyoruz burada. Bütün izleyicilerimiz de bize sürekli bilgiler atıyorlar. O kadar önemli ki bizler gibi sizler de bu konunun destekçisi ve bu konunun çözümlemesinde yardım edenlersiniz. Lütfen dikkatlice, ifade biraz uzun, sadece bir kısmını vereceğiz. Olay gününü.
O gün Tuğyan'la dışarıya çıktık. İşlerimizi yapıp eve döndük. Güllü anne bize yemek söyledi. Televizyon açtık, film izledik. Tuğyan görüntülü kervanı arıyordu. Kervanla kavga ediyorlar.
Video çektim. Ben hep çekerdim. Daha sonra yatmak üzere küçük odaya geçtik. Tuğyan tekrar mutfağa geçti. Güllü anne ile pırasa yemeği yedi. Birbirimizin saçlarını ördük. Tuğyan benden roman müziği açmamı istedi. Güllü anne tuvalete gitti. Tuvaletten çıkarken Tuğyan benden Malkata şarkısını açmamı istedi. Ben şarkıyı benim telefonumdan açtım. Güllü anne o ne
Malkata banyoya girdikten sonra bakın Güllü tuvalete giriyor. O sırada Sultan'a diyor ki Malkata'yı aç Tuğyan diyor. Şimdi Malkata ne? O odaya getirecek en önemli şarkı Malkata. Çünkü her zaman tüm sahnelerdeki en son şarkısı ve en sevdiği şarkısı. Ve zaten 10 kere aramış sesi kıs diyen, müzik açma diyen kızın sen yatacakken Malkata şarkısını açıyor ve Sultan'ın telefonundan Malkata şarkısını Güllü banyoya girdiği an açtırıyor. Devam edelim.
lan diye odaya girdi. İşte oynamaya başladı. Benden de oynamamı istedi. Ben oynayamadığımı söyledim. Sonra Gül anne cama doğru gitti. Tuğyan Güllü anneye yakın yatağın kenarında oturuyordu. Gül annem dışarı bakarken Tuğyan kalktı. Onu poposunun altından yukarı kaldırarak aşağı attı. Bana koş dedi. Ben Tuğyan
Bir dakika. Orayı bir daha dinleyelim. Bacak üstünden değil, kalça altından kaldırarak attığını söylüyor. Bir orayı bir daha yapalım, ifadeyi bitirelim.
yatağın kenarında oturuyordu. Gül annem dışarı bakarken Tuğyan kalktı. Onu poposunun altından yukarı kaldırarak aşağı attı. Bana koş dedi. Ben Tuğyan'dan çok korkuyordum. Bu cinayeti üstüme atacağını düşündüm. Annesine bunu yapan bana ne yapmaz diye düşündüm ve o yüzden konuşmadım. Ben Tuğyan'ın bu cinayeti işlediğini olaydan kısa zaman sonra avukat Burçe'ye söyledim. Söylemeden önce ona vekalet vermiştim. Daha sonra yine çok güvendiğim avukat Burçe'ye gittim ve ben bu yükü taşıyamıyorum, konuşmak istiyorum dedim. O da bana tamam ama şu an zamanı değil. Zamanı gelince konuşursun ve biz de arkanda oluruz dedi. Tuğyan, Bircan ve Hülya ablaya da eğer bir şey olursa bu cinayeti benim üstüme atacağını söylemiş.
Size zaten günler önce Bircan Hanım'ın konuşmasını biliyoruz. Burçe, <clears throat> avukat Burçe Hanım'a günler önce, yani olaydan birkaç gün sonra diyor ki Tuğyan bu işi yaptı, ben ne yapmalıyım? Burçe de ona diyor ki sus, şimdi zamanı değil.
Evet. Yine yani yine yanılmadık. Hep beraber Burçe dedik. Bakın yine Burçe ifadede de çıktı. Sultan'a da mı şimdi para verdik biz?
Hı.
Şimdi Burçe diyor ki, yani Burçe diyor ki, Burçe'ye anlatıyor Sultan. Korkup ben ona güvendim, ona anlattım diyor. Vekalet de verdim ona diyor. Sus sus, zamanı değil şimdi demiş. Böyle bir avukat olabilir mi hocam ya?
Olur.
Olur mu?
Olur olur.
Kervanı da adliyeden o gönderdi.
Şöyle niye olur biliyor musunuz? Avukatların sır saklama yükümlülüğü vardır. Netice itibariyle Sultan onun müvekkili, diyor ki vekalet vermiştim. Bakın doğru veyahut da yanlış olduğunu şey yapmıyorum. Teknik anlamda siz bana gelip bir cinayeti itiraf etseniz bile ben sizin avukatınız olarak onu dışarıda herhangi birine anlattığımda mesleğim elimden gider. Anlatamam.
Ama
Avukat Burça'nın teknik olarak tavrı doğru. İyidir kötü.
Burçe savunmuyor ki onu. Merve savunuyor. Merve de biliyor mu o zaman?
Gene söyleyememesi.
Merve biliyor mu?
Şimdi Esra Hanım, Burçe'yi ben tanıyorum, avukat Burçe'yi. Bundan bir 1,5-2 yıl öncesinde falan ben Tuğyan'la bir şey olmuştu bu avukat mevzuları. Tuğyan'a dedim ki sen dedim bu Burçe'ye dedim ne kadar güveniyorsun Tuğyan dedim. Abla dedi ben dedi güvenmekten ziyade dedi onun dedi bende de açıkları var dedi. O yüzden dedi beni dedi kendisi karşısına dedi alamaz dedi.
Ha, Burçe'nin açıklarını biliyorum dedi.
Burçe'nin açıkları var dedi. Hiçbir şekilde bana dedi hiçbir şey yapamaz zaten dedi. Şimdi söylememde bir sakınca var mı bilmiyorum ama
Söyle.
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 eşinden saklı, Emre Bey'den saklı işler oluyormuş bu Iraklılardan.
Hı hı.
Yüksek meblağda işler oluyormuş ve onu eşinden saklıyormuş Burçe.
Eşinden sakladığı şeyler olduğu için sırları var diyor yani.
Ha, aynı şekilde ben dedi konuşursam dedi o hani o da dedi hani başı yanardır. O yüzden dedi hiçbir şekilde bana dedi zarar veremez dedi.
O yüzden de aslında söylese de susturdu mu demek istiyorsun?
Yani evet susturmuş olabilir. Ben Burçe Avukat'ın bu konuyla ilgili bildiğini biliyorum. Bildiğini biliyorum.
Bildiğini biliyordun.
Biliyorum çünkü biz arkadaş çevremiz aynı Esra Hanım bizim. Yani bana biri gelmese diğeri gelip söyledi o dönemde. Ben de Çınarcık'taydım. Birkaç gün kaldım orada ben taziyeden sonrasında. İlla ki kimin evinde kaldılar, hangi telefon görüşmesi yaptılar, telefon konuşması ne içerikliydi Burçe'yle. Ben bunları duydum. Çünkü bu hani bana niye yalan söylesin insanlar?
Hı hı.
Beni tanımaz etmez. Niye yalan söylesin ki? Neden böyle bir şeyin içine girsin ki?
Peki Burçe bu işin planlama aşamasında var mı?
Burçe'nin bu işin olduğunu biliyorum.
Bakın biliyordu ayrı bir şey.
Evet.
Sen de duymuştun Bircan, doğru mu?
Hı hı.
Sen itibar etmemiştin belki ama bakın neydi ismi avukatın?
Ama hocam Tuğyan Burçe.
Burçe.
Burçe. Burçe planlama aşaması, bakın suç öyle oluşur. Suç ben annemi öldüreceğim diyen birinin annesini öldürmesi halinde suçlu olmaz Bircan. Annesini öldürme planın bir parçası olarak akıl verme boyutunda biri bulunursa ne yap biliyor musun?
Evet.
Camdan at.
Çünkü o ispat edilemez.
İşte hocam konuşmalarda bu var.
İtmen de ispatı. Bakın böyle bir planda Burçe var mıydı yok muydu?
Konuşmalarda bu var işte hocam.
Anlat bunu bize anlat.
Yani Burçe'yle
Bak bu bir suç, bunu anlat.
Evet.
şimdi mesela Tuğyan benim evimde kalıyor. Benim telefonumu kullanıyor. Avukat Burçe'yle konuşuyor. Ve konuşmalarda ben şahit oluyorum. Hani misal diyorum olayı anlatmak için. Ve ikisi konuşurken kadın diyor ki Sultan, o Büyük Sultan Çınarcık'taki demiş ki benim telefonumdan konuşurken ben bu konuşmaları duydum. Burçe ile kendi aralarında diyormuşlar ki Tuğyan işte şöyle mi atalım Burçe abla, böyle mi atalım, ben nasıl yaparım? Yani bunun tasarlamasını zaten kadının telefonu üzerinden yapıyorlar. Ben bunu daha önce de söyledim.
Burçe ona nasıl atması gerektiğini söylüyor mu?
Evet, evet, o ya işte istişare içindeler.
Ya işte bu suç.
Kimin telefonu üzerinden yapıldı bu?
Sultanın.
Bu başka sultan ama.
Evet, başka sultan.
Evi taşıyan sultan.
Şimdi bakın başka sultanın, işte diğer sultanın telefonu üzerinden nasıl atarsak
Evi taşıyan sultan.
Evet.
kaza gözükürü planlamışlar ve Ferdi Bey, peki bu konuda ne diyorsunuz?
Hı hı. Tasarlanmış.
Yani Burçe o zaman ona şurada şu şekilde aç, cama yaklaştır, kaldır kalçasının altından, sanki o zaman dengesini
Ve bu kadar kısa bir konuşma değil bence. Bu saatlerce toplantılar yapılmış.
Tabii tabii.
Kamerayı böyle yapalım, şunu böyle yapalım. Burada kamera yok. Buraya korkuluk yaptırmayalım. Buradan aşağı atalım. Attıktan sonra hayatın olağan akışına uygun şekilde çıplak ayakla koşun. Çünkü ben başka bir dosyada yaşamıştım bunu. Orada biri akıl veriyordu. Ses kayıtlarında çıktı. Hayatın olağan akışına uyması için koşarak çıkın diyor. Çıplak ayakla çıkın diyor.
Hı hı.
Çıplak.
Kendi odasına kamera yerleştirmemiş. Buna müsaade etmemiş.
Özellikle Güllü abla burayı gören bir kamera koymak istemiş, izin vermemişler.
İzin vermemiş kendi odasına.
Evin tüm odalarına korkuluk yapılmış. Korkuluğu yapan Gökhan Cevher.
Odasına izin vermeyen o mu?
Evet, hatta bunu kuaförü olan çocuk söyledi. Adı neydi unuttum şimdi.
Bakın odasına kamera takılmasına izin vermeyen aslında Tuğyan.
Evet.
Ya.
En azından odanın girişini çeken bir şey koyalım demişler. Ona da müsaade etmemiş. Ve şöyle,
Odanın girişini belki de gösterecek şekilde salon kamerasının fişinin çekilmesini sağlayan da o değil mi?
onda da öyle. Sultan zaten bunu ifadesine de veriyor ve şöyle bir şey de var.
Evet, ifadesini de verir.
Evin tüm odalarında korkuluk var. Tek bir odada korkuluk yok. Korkuluk o odada yok.
Evet.
Ve korkuluğu yapan kişi Gökhan Cevher.
Evet.
Yani burada büyük bir planlama var.
Doğru.
Şimdi bir izleyicilerimiz demiş ki saçları örgülü değildi koşarken. Hani yazıyor ya, birbirimizin saçlarını ördük. İfadede şunu söylüyor, çok uzun olduğu için vermedik. Örgü kafasını çok sıkınca örgüyü açıyor sultan. İfadede bu var. Söyleyelim izleyicilerimize çünkü. İfadede bu var. Sultan saçı örgümü çok sıktın demiş. Açıyor sonra örgüsünü. O yüzden örgülü değil koşarken. Şimdi Birce diyor aslında, Burçe mi? Ne Birce mi?
Burça yazmış.
Burça mı? Burce mi?
İfadede Burça yazıyor.
Avukata söylüyor. Ona da bu arada Burçe Hanım'a da açıktır yayınım. Gelip kendisi bağlanabilir ama bu kendisi cevap hakkını kullanabilir. Bu ifade savcılıkta var. Sultan zaten diyor ki ben Burçe'ye söyledim. Bunu diyor hiçbir şekilde Benimle ilgili sus demiş.
Sus demiş, konuşmadı.
Susturan avukatlardan biri Burçe. Tabii burada da düşünmek lazım. Diğer avukat Merve Hanım biliyor muydu, bilmiyor muydu?
Burçe biliyorsa o da biliyordur Esra Hanım.
Merve sonradan öğrenmiş. Avukat Merve Hanım sonradan öğrenmiş ama Burçe Hanım yani sonradan bence öğrendiyse bu olayın kimin tarafından nasıl gerçekleştirdiğini.
Neyi sonradan öğrenmiş?
Şimdi bu olay gerçekleştiyse avukata anlatırsın zaten. Çünkü avukata doğruyu anlatacaksın ki o eğer gerçekten senin yanında olacaksa ona göre bir ifade belirleyecek. Ona göre bir sistem belirleyecek kafasında.
Belirlediği sistem inkar olacak herhalde. Bir sistemi artık bunun nasıl bir sistemi olacak?
Muhakkak inkar olur. Tabii ki muhakkak. Muhakkak inkar sistemi olacak yani.
Mutlak suretle inkar et diyecekler bir. İki şeyi düzelttiler. 3,5 yaptılar. İki. Yani avukat Burçe çok şey biliyor bence. Bu tasarlamada avukat Burçe var. Ve olay olduktan sonra da Burçe ile Merve de sık sık görüşüyor.
Siz
Öyle de bir şey var.
Öyle mi? Burçe ile Merve yakınlar mı?
Bu olaydan sonra Merve ile Burçe de kanka oluyorlar.
Burçe nasıl anlatmasın Merve'ye o zaman?
Ortaklar, beraberler işte.
anlatmıştır.
Taziye evinde vekalet daha avukatını tayin etmeden kendine Tuğyan Merve Hanım'ı zaten taziye evindeydi Merve Hanım, başsağlığına gelmişti. Avukat Burçe ile birlikte.
Ben bilmiyorum, düşünüyorum. Bazı insanlar böyle bir şey var. Neden daha çok katil avukatı olmayı tercih ederler? Ben hani bazı sadece Merve Hanım için söylemiyorum. Yani birçok kişide de bunu görüyorum. Özellikle katil olan kişilere bir sempati besliyorlar ve onları savunmak istiyorlar.
Bunu en büyüğünü, bu en büyük sorunu şu an ben yaşıyorum. Çok özür dilerim. Sosyal medya üzerinden en az 50 tane avukat, avukatları kötülemiyorum. Çok kutsal bir meslek. 50 tane avukat Tuğyan'ın dosyasına bakabilmek için şu an bana saldırıyor. Benim paylaşım yapmamı, reklam yapmaya çalışıyor. Ağza alınmayacak.
Ha bir tane biliyorum, bir tane daha katilin avukatı var, çok seviyor.
Ağza alınmayacak. Bir tane değil, 50 tane.
O da size saldırıyor.
Bir küfürler yazıyor, inanamazsın. İnanılmaz küfürler ediyorlar. Hepsini savcılığa vereceğim. Aldım zaten. İnanılmaz bana küfürler ediyorlar. Tuğyan'ı savunmaya gideceğiz.
Biliyorum, gördüm.
Cezaevine gidip görüşeceğiz. Ve TikTok'tan birçok insanı yine hala para karşılığında değiştirtiyorlar. Ama abi acayip.
Allah Allah. Avukatlık mesleği böyle
Hayır.
Evet.
olmamalı değil
Ama ben bunu gördüm.
Mesajları görsen inanamazsın.
Bu arada da söyleyeceğim burada. Özellikle kendisi daha önce de bir katil yani bana göre savunmak için bize de saldırmış bir kişi. Şimdi Tuğyan ya da Sultan'ın avukatı olmak için Ferdi Bey'e saldırıyor ve yalan söylüyor.
Okur musun mesajı?
Ona hukuk da mı <laughs> doğruyu söylemiyor?
Hayır.
Ortada alenen ses kayıtları var.
İçip içip geceleri bana küfürlü mesajlar atıyor.
Bu adam mı?
Evet.
<laughs>
Yani
Evet.
Allah kahretmesin ya.
avukat mı bilmiyorum ama yani bu hasta herhalde yani.
Evet o ama o da katil sevici.
Ya.
Hı.
Bence bu şizofren, normal bir adam değil yani.
Bu normal değil
Hı.
Şöyle bir
abi.